Yardım edebilir miyim?
Aa, evet, evet lütfen. Korkunç bir suç ihbarı yapmak için geldim.
Hangi korkunç suçmuş bu?
İşte bu. Of ya, hepsini yanlış anlattım. Kısa bir tarih dersi. Bunların hepsi Joker ve ben ayrılınca başladı. Bu kararı ortaklaşa verdik. Çok geçmeden ayağa kalkmıştım. İçimdeki vahşi tanrıçayı kucaklamaya hazırdım.
It's oh so quiet.
Bay J ile ipleri kopardığım için birçok insanın ölmemi istediğini öğrenmek üzereydim.
All alone.
Ve listenin başında da bu adam var.
And so peaceful
Ama galiba Gotham'da kurtuluşu arayan tek kadın ben değilmişim.
You fall in love.
Hepimizin peşindeler. Benim peşimde çünkü onu soydum. Sen ona ihanet ettin. Sen de sağ kolunu öldürdün.
Ne?
Acayip harikasın.
You never.
Sen de ona karşı bir dosya hazırlayacak kadar aptalsın. O yüzden tatsız bir şekilde ölmek istemiyorsak birlikte çalışmalıyız.
Ee, tabii.
Evet. Psikiyatr olarak konuşuyorum. Öç duygunun dışa vurumuyla nadiren kurtuluş sağlar.
Ya.
Hazır mıyız?
You blow a fuse, bang boom, devil cuts loose, bang boom, so what's the use?
Kapat şunu!
Sky caves in, devil cuts loose, you blow, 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 blow your fuse. When you fall in love.
Aa, bu ne ya? Küvetinde bir sırtlan mı var?
Erica'yım Wayne herifinden sonra ona Bruce dedim.